Efendim iyi akşamlar, merhabalar. Basketbol Sanatı'nın Tahmin Kuşağı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Biraz geç bir yayın. Bugün tabii ki girişte hemen onun açıklamasını yapayım. Yayına yani Türkiye saatiyle 11:40 civarı, gece yarısına yakın gireceğiz. O yüzden yani kusura bakmayın tabii ki ama bugün tabii ki çok daha erken yayın yapacaktım ama bir yakınımızı kaybettik ne yazık ki. Allah rahmet eylesin. Cenazesindeydim bugün. O yüzden anca akabinde işte biraz tabii ki vakit harcandı. İşte eve gel, hazırlık yap vesaire yayın için. O yüzden bugün geç oluyor. Onu da söylemiş olayım. Beni tanımıyorsanız eğer benim adım Mert. Basketbol Sanatı adlı bu güzide kanalın efendim sahibiyim, her şeyim. Bugün tabii ki ekstrem bir durum olduğu için, ekstrem bir geçlikte, geç saatte yayına gireceğimiz için her zaman o alışık olduğunuz yoğun böyle <laughs> çok güzel harmanlanmış analizleri dinleyemeyeceksiniz. Daha hızlı davranacağım, daha hızlı yorumlayacağım. Ama yarından itibaren daha normal saatlerde yayınlarımız devam edeceği için, hani ölmez kalmazsam tabii ki. O yüzden normal yayın düzenimize, normal yayın süremize döneriz efendim diyelim. Umarım keyifler iyidir. Bugün sizlere NBA bülteninden 27 Mart'ı 27-8 Mart'a bağlayacak olan gecede oynanacak maçlardan efendim seçtiğim, NBA bülteninden seçtiğim 5 tane maçı aktaracağım. Ayrıca tabii yurt dışı işte büroları kullanıp yurt dışında yaşayan veya bahis alan dostlarım için efendim oyuncu bahislerimiz olacak 2 tane ve yayının sonunda da efendim yayın kuponu paylaşacağım. Dediğim gibi benim adım Mert, eğer tanımıyorsanız. Çok da vakit kaybetmeden hemen yayına geçeyim ben. İşte videonun belli bir bölümünde yine bir pause verip, es verip gruplarımızdan bahsedeceğim. Şu anda şunu söyleyeyim tabii ki şu anda an itibariyle yurt dışı grubumda paylaşılan son 18 bahisin, onu bir düşündüm. <laughs> 19 muydu 18 miydi? Son 18 bahisin 16'sı kazandı efendim. An itibariyle ve yurt dışı grubumda ortalama paylaşımlarımın ortalaması diyeyim ya da daha doğru bir ifade olur. Paylaşımlarımın ortalama oranı 1.80 1.85 civarında. Hani onu da söylemiş olayım. Yani gayet yüksek ortalamalı paylaşımlarım var ve son 18 bahisin 16'sı geldi. İnanmıyorsanız yani sorun bana, ekran görüntüsünü atayım. <laughs> Gruplar konusuna tabii ki geleceğim yayının belli bir noktasında ama alev alev almış vaziyetteyiz. Tabii ki şu sekansı dinliyorsanız bir şöyle bir maşallah deyin. Yani durduk yere şimdi nazar etmeyelim yani. Hiç gerek yok. Nazara gerek yok. Bir sakin sakin ben şovumu yapıyorum zaten. Dümdüz ilerleyelim efendim. <laughs> Herkes mutlu.
Gruptaki tabi dostlarımız da hani izliyorsa eğer bu sekansı aşağıya yazabilir tabii ki. İnanılmaz bir sekanstan geçiyoruz, onu da söylemiş olayım. Hadi ilk maçımız efendim. Sabah karşı 2'de yayına bu arada geçerken tabii ki Orlando Magic Dallas maçı sabah karşı 2'de. Hemen şundan da bahsedeyim, yani rica edeyim. Eğer basketbol sanatını, bendeniz Mert'i, Sanat Bey'i efendim seviyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün tabii ki geç yayın, kısa yayın olacak. Tahmin yarışması olmayacak ama bir sonraki yayında tahmin yarışması da yapacağız. Onun dışında yani tahmin yarışması olmayacak ama destek yorumlarınızı bekliyorum. Hiç önemli değil ya da işte kendi kuponlarınız, kendi fikirleriniz olabilir. Yani kendi oyuncu bahisleriniz olabilir, hiç fark etmez. Ya da işte benim tahminlerime, benim düşüncelerime karşı çıkmak ya da desteklemek adına yazabilirsiniz. Onun dışında yani saygı çerçevesinde her şeyi açığız efendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve beğenileri attıysak efendim başlıyoruz. Orlando Magic Dallas Mavericks demiştik sabah karşı 2'de efendim. Şöyle şimdi hemen Bismillah başlayalım. Orlando Magic şöyle yani sıkıntılı bir dönemden geçti. İşte Paolo Banchero ve Franz Wagner döndü. Cole Anthony sakatlandı. Jalen Suggs sezonu kapattı. Zaten onun için Mo Wagner de yok vesaire ama o takım savunma kimliğini biraz kaybeder gibi oldu. Hücumda işte aksaklık yaşandı vesaire derken böyle sallantılı bir kazan bir kaybet, bir kazanan bir kaybet uygulama ismi gibi oldu. Bir dönemden geçildi yani. Zamanında bak siz hatırlamazsınız vakti zamanında falan diye. Zamanında yani ligin erken orta periyotlarında Doğu'da 3. 4. olan Orlando şu anda Doğu Konferansı'nda 8.liğe kadar düşmüş durumda. Ama son 5 maçının da 4'ünü kazanan bir Orlando Magic var. Cavs'i deplasmanda yendiler. Cleveland Cavaliers'ı Houston'a iç sahada kaybettiler. Akabinde Washington, Lakers ve Charlotte'ı mağlup ettiler. Tabii ki Charlotte ve Washington biraz fasulyeden tavşan atlet olarak lanse edebiliriz ama Lakers ve Cavs galibiyetleri gayet önemliydi. Paolo Banchero, Franz Wagner de tabii ki iyi ama Paolo Banchero şu anda prime günlerini yaşıyor. Yani gayet altın günü, altın gününe gelmiş ve sıra o gün kendisinde olan insan gibi çok güzel ve çok formda bir dönemden geçiyor. Allah da ona kolaylık versin diyelim yani. Güzel basketbolcu izlemek zevk veriyor sonuçta, aynı zamanda hobimiz. Basketbol güzel bir şey. Efendim şöyle Dallas tarafına geçtiğimizde Dallas Batı Konferansı'nda şu anda 11. ama play-in hedefi hala devam ediyor ve o hedeften de kopmadıkları için, o hedefi silip atmadıkları için dar kadro da olsa bildiğiniz gibi yani çok fazla eksiği zaten vardı Dallas'ın. Dar kadro da olsa mücadele etmeyi ve son topa kadar, son toplara kadar hatta maçları götürmeyi başardılar. Kendilerinden çok çok daha iyi kadrolara karşı ama Anthony Davis'in döndüğünü söyleyeyim. Bugün bu arada şunu söyleyeyim. Orlando Magic'te bilinen sakatlıkların aksine başka bir önemli sakatlık olmayacak.
Dallas Mavericks cephesinde ise bilinen sakatlıklar var. İşte Kyrie Irving sezonu kapattı. Gafford yok, Dereck Lively yok, Dante Exum yok gibi ama bu arada PJ Washington'da yok. Ama bugün Anthony Davis'in efendim oynayacağı açıklandı. Anthony Davis bir önceki maçta dönmüştü bildiğiniz gibi ve bugün de oynayacak. Ben bugün lafı çok uzatmayacağım. Yani evet, Orlando evinde favori. Maçı kazanmaya da yakın bence. Kabul ediyorum. Ve işte son 5 maçın 4'ünü kazanan bir Orlando var. Dallas'ın play-in ihtimali devam ediyor. Bugün buna da zaten tercihimde bu da etkili olacak. Son 4 maçının ikisini kazanabilen bir Dallas var. Son maçta deplasman New York'a kaybettiler. Ama ben bugün efendim Anthony Davis faktörüyle Orlando'nun da biraz fikstür avantajını da kullanarak böyle bir suni form grafiği yakalamasını da efendim kullanıp Dallas'ın bir şekilde handikapta kalacağını düşünüyorum. En azından yani maçı yenebilir tabii ki ama yenilse bile Dallas Mavericks'in deplasmanda handikapta kalacağını düşünüyorum. Orlando'nun basketbolunu çok iyi beğenmiyorum. Yani oynuyorlar tabii ki ama böyle bir takıma 10-15 sayı fark atacak ya tabii ki Washington'a <laughs> vesaire ligin en dibindeki işte Utah vesaire tanking takımlarına yapabilirler bunu ama bugün yani sonuna kadar mücadele edecek ve Dallas'a karşı bunu yapamayacaklarını öngörüyorum ve tercihim artı 9.5 handikaptan 2 olacak. İddaa.com üzerinde 1.48'lik bir orana sahip. Yani Dallas Mavericks maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum 9 sayı fark yiyebilir. İddaa.com üzerinde 1.48 dedik efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Washington Wizards kendi sahasında efendim kimi ağırlıyor? Indiana Pacers'ı ağırlıyor. Şimdi şöyle efendim. Eksiklerden başlayalım. Washington cephesinde Malcolm Brogdon tecrübeli işte yaşlı kurt oyuncu, oyun kurucu sakat. Bilal Coulibaly yine hala sakat yok. Corey Kispert sezonu kapattı yok. Yılın iyi çaylaklarından Kyshawn George iki maç önce ayak bileğini burkmuştu. Bu akşam olmayacak. Marcus Smart yine eski Boston'lı, Memphis'te olmadı vesaire. İşte aklı gitti, fikri gitti. Ayak bileği burkuldu. Ah öldüm, ah öyle oldu falan derken kariyeri artık böyle düşüşteki bir borsa gibi, düşüşteki bir ülke gibi böyle aşağı giden bir oyuncu. Severiz kendisini. Ligin en iyi savunma oyuncusu seçilmişti de vardır. Ama kariyeri aşağı gidiyor. Bugün yine olmayacak o. Karşı tarafta yani Indiana cephesinde ise önemli bir eksik olmayacak. Bilinen eksiklerin dışında ki onlar çok önemli eksikler değil zaten. Washington efendim 5 maç üst üste kaybettikten sonra son maçında bir sürpriz yaptı ve Philadelphia'yı deplasmanda yendi ki çok da sürpriz değildi aslında çünkü iki takım da o maçı kaybetmek adına çıktı ama Philadelphia kaybetmek konusunda daha fazla ısrarcı oldu ve kaybetmeyi başardı. Philadelphia tamamen kaybetmeyi oynuyor. Draft hakkını ellerinde tutmak için son yani en kötü dereceye sahip olan 5 takımdan biri olması lazım Philadelphia'nın. O yüzden maçları kaybetmeye çıkıyorlar. Yani bir maçta 20 sayı öne geçseler de bir şekilde koç onu ayarlıyor ve <laughs> maçın sonunda kaybetmeyi başarıyorlar.
Washington Philadelphia'yı yendi deplasmanda ama onun da çok böyle helal olsun Washington'a diye lanse edemiyoruz. Çok fazla eksikleri var. Bugün tabii ki Jordan Poole ve Alex Sarr gibi son zamanlarda çok formda, yılın çaylağı adaylarından hatta gibi iki tane önemli isim de olacak. Indiana ise efendim onlar da iyi bir dönemin akabindeki Tyrese Haliburton'un formuna değinmek de gerek. Takımın bir numarası Tyrese Haliburton inanılmaz bir dönemden geçiyor. Çok az top kaybı yapıyor ve çok fazla asist yapıyor. Asist sayıları inanılmaz arttı. Çok iyi bir dönemin akabinde Indiana Pacers kendi sahasında Los Angeles Lakers'a mağlup oldu. Son topta aslında geriden geldiler, çift haneden geldiler 17 sayılardan. Son topta ama kaçan şutu LeBron James tipledi ve Lakers maçı kazandı. Indiana şu anda doğuda 4. ve hemen arkasından Detroit, Milwaukee geliyor. Hemen önlerinde New York var ki eksik New York'ta böyle arada takılırken Indiana formunu artırıp onların böyle bir düşüşü kaynaklı bir göz kestirme, bir köpek balığı, bir kan kokusu almış olabilir. Ben bugün tabii ki yani bu maçı çok uzun uzun yorumlamaya gerek yok. Indiana çok ağır basıyor zaten ve sürpriz beklemiyorum. Yani Washington burada yani Doğu'nun sonuncusu ve hani sezon onlar için bitti. Zevkini oynuyorlar ama bugün tabii ki önemli eksileri olacak. İşte Poole ve Alex Sarr gibi isimler var. İşte AJ Lawson son dönemde süre alıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor vesaire ama düşük kadro, düşük kaliteli bir kadro. Indiana'nın bugün hani maçı satmadıysa eğer işte yüksek miktarda bir bahis baronlarından para gelmediyse temiz kazanması lazım. Çift haneli bir farklı Indiana galibiyeti olması lazım. Eksi 10.5 handikaptan 2 iddaa.com üzerinde 1.48'lik bir orana sahip, yani minimum 11 sayı ve üzerinde Indiana galibiyeti bekliyorum. Eksi 10.5 handikaptan 2. Efendim geçelim bir sonraki maçımıza. Cleveland Cavaliers kendi sahasında kimi ağırlıyor? Efendim kimi ağırlıyor? San Antonio Spurs'u ağırlıyor. Üstünde çok duracağım bir maç değil. Cleveland Cavaliers cephesinde önemli bir eksik yok. Bir tek şöyle Evan Mobley'nin eksikliği var. Önemli eksik olarak tabii ki sayabiliriz. Takımın çünkü işte 2 numarası bence şu anda. Önem sırasında. Onun dışında yedek oyun kurucu Ty Jerome'un da belirsizliği var. San Antonio cephesinde ise zaten esas yıldızlar, esas solistler, <laughs> as solist Wemby ve onun yardımcısı Victor Wembanyama ve De'Aaron Fox sezonu kapattı. Yani Victor Wembanyama sezonu kapattı. De'Aaron Fox da takım tanking'e gidince, takım maç kaybedelim artık modunu açınca De'Aaron Fox'a da sezonu kapattırdılar. Bu iki oyuncu yok ama onun dışında tam kadro oynuyorlar bu iki ismin dışında. Şöyle efendim, Cleveland Cavaliers bir düşüşün akabinde son iki maçın deplasmanda Utah ve Portland'a karşı kazandı. Fena da basketbol oynamadılar. Bugün tabii ki son Portland maçında dinlenen Donovan Mitchell da sahaya geri dönecek. Doğu'nun şu anda birincisi Cleveland ve Boston'da 5 maçlık bir 4,5 maçlık aslında bir farka sahipler ve Yani Doğu'nun muhtemelen birincisi olarak da bitirecekler ama tabii ki 4.5 maç ve çok formda bir Boston varken çok fazla rölantiye alamaz Cleveland. O yüzden yani Doğu'nun birinciliğini korumak isteyeceklerdir. Bugün de o yüzden kazanacaklardır maçı. Zaten çok favoriler. San Antonio ise çok eksik kadroya rağmen son maçlarda enteresan galibiyetler aldı. Tabii ki işte tanking takımları Toronto ve aslında Toronto çok değil ama Philadelphia'ya da karşı alınan galibiyet var. İşte çok eksik bir New Orleans Pelicans'a karşı alınmış galibiyet var. Lakers deplasmanında beklenildiği üzere dağıldılar. Detroit deplasmanında son maçta beklenildiği üzere dağıldılar. Bugün de ben Cavs deplasmanında dağılmalarını bekliyorum. Ya tabii ki Cavs çok savunmayı, ev sahibi Cleveland Cavaliers savunmayı çok sıkmayacaktır. Ben San Antonio Spurs'un da hedefsiz kalmış San Antonio Spurs'un hani rahat oynayacağını, zaten savunma yapamıyorlar. Ve yüksek skorlu maç sonucu Cleveland Cavaliers'ın da yüksek bir skora ulaşıp rakibini mağlup etmesini bekliyorum. Handikaplara bulaşmayacağım. Ortaya ben üst bırakacağım. San Antonio'nun da umarım desteğiyle beraber Cleveland savunmayı çok sıkmazsa eğer ki yani ne gerek var? Yani 150 de atsalar San Antonio zaten daha azını atacak. Yani bir şekilde Cleveland maçı kazanacaktır. O yüzden tercihim ortaya üstü bırakıyorum. 233.5 üstten iddaa.com üzerinde efendim 1.56 oran var. 233.5 baremden üst minimum 234 sayı bekliyoruz. Geçtik bir sonraki maçımıza efendim. Miami Heat kendi sahasında efendim Atlanta Hawks'u ağırlıyor. Şöyle efendim bu maça geçerken çok ufak bir gruplarımızdan bahsedeyim. Çok ufak bir sekansta efendim. Hemen şöyle çayımdan da çok güzel demlenmiş bir çayım var efendim. Biraz açık olmuş ama. Dem herhalde az kalmış. Ben de mutfak karanlıktı. Koyarken tam göremedim. İşte göz de malum bozuk. Gözlük takmama rağmen göremiyorsam ne vakti gelmiş efendim? Efendim? Evet. Göz doktoruna gitme vaktim gelmiş. Bunu da yayında karar vermiş olduk. Ben bir göz randevusu alayım. Aynı zamanda gruplarımızdan bahsedeyim efendim. Şöyle iki tane grubum var. Bireysel olan anlamda ücretli profesyonel gruplar olduğunu söyleyeyim efendim. Ücretli gruplar bunlar. Ücretsiz olduğunu sanmayın bana ulaştığınızda. Alkış malkış emojisi atıyorlar bazen. Beni de gruba dahil edin falan diye. Hani efendim şöyle iki tane grubum var dediğim gibi. Biri iddaa grubu. Yurt içi iddaa grubumuz. Adı da Mamba Akademi. Günlük ikililer paylaşıyorum. Zaman zaman tabii işte sürpriz kuponlar vesaire de oluyor ama ana olayımız günlük ikililer paylaşıyorum. İşte ağırlığımız zaten basketbolda bildiğiniz gibi NBA ve Euroleague. Onun dışında işte futbol tabii ki çok fazla ağırlığı var. İşte tenis keza da paylaşıyorum. Bunları da söylemiş olayım. Diğer grubumuz ise efendim yurt dışı grubu. Yurt dışı grubu tabii iddaa grubu değil. Yurt dışı oranları baz aldığımız ve ona göre işte paylaşımlar yaptığımız, oranların avantajını kullandığımız, yurt dışı oranlarını tabii biliyorsunuz daha avantajlı, daha yüksek oluyor oranları.
Oranların avantajını kullandığımız bir grup. O grupta da tabii ki biraz daha yüksek misli seven, yüksek misli tercih eden dostlarımız geliyor o gruba. Biraz daha çünkü kazanma ihtimalinin daha iyi maksimize edildiği bir grup olduğunu söyleyeyim. Ana kuponlarımız oluyor. Daha yüksek güvenlerle paylaştım. Daha yüksek güvenle paylaştım. Onun dışında oyuncu bahislerimiz oluyor işte NBA'den vesaire. İşte yine tabii ki futbol, tenis gibi özellikle şu an işte ATP Miami oynanıyor teniste ve yani şov yapıyorum maşallah. Allah. ATP Miami şu an şov halinde geçiyor. Yani zaten komple şov olarak geçiyor ama yani şu an bu turnuvada inanılmaz bir başarıya sahibim. Tenis paylaşımları da oluyor efendim. Gruplarımızı bekleriz ve yani gruplarımızın ücretinin de çok cüzi olduğunu şu an piyasaya göre söylemiş olayım. Nasıl katılacağınıza da geleceğim efendim. Ama ona geçmeden şunu da paylaşmış olayım. Şu durumu da eğer yurt dışı grubumuza katılmak isterseniz aynı zamanda efendim katılırsanız daha doğrusu aynı zamanda iddaa grubumuz olan Mamba Akademi'de katılmış olacaksınız. Yani sadece yurt dışı grubunun ücretini ödeyip iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız. İddaa grubuna da dahil olmuş oluyorsunuz efendim. Bunu da söylemiş olayım. Peki bana nasıl ulaşacaksınız efendim? Videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda göreceğiniz Telegram veya Instagram linklerinden bana yazabilirsiniz. Merhaba işte Sanat Bey, Mert Bey. Gruplarınıza dahil olmak istiyorum. Bilgi alabilir miyim? Gibi bir şey yazarsanız ben size bilgilendirme metni göndereceğim ve gruplarımızın dediğim gibi çok cüzi fiyatlara sahip olduğunu söyleyeyim. Çok cüzi fiyatlara gelebilirsiniz yani. Onun için de efendim Adamın Gol Diyor TV'den çok değerli dostum Mutlu ile beraber ortak oluşumumuz The Gurme adlı bir grubumuz var. O da yurt dışı grubu ve yurt dışı seviyesi ve biraz daha ama ideal bir seviye diyebiliriz. Yani ideal derken şöyle biraz daha yüksek oranlı paylaşımlar paylaşılıyor orada. Yüksek oranlı tercihler paylaşılıyor. İki oran ve üstü gibi diyebilirim size. Oraya da tabii gelebilirsiniz. Yine o grubun da ücretinin çok cüzi olduğunu söyleyeyim. O grup için de bana az önce söylediğim gibi efendim ulaşıp sorabilirsiniz. Telegram'dan ulaşırsanız benim için daha iyi, daha kolay görürüm. Hemen çıt diye bildirim geliyor. Böyle efendim gruplardan bahsetmiş olalım. Yani şeylerinizi bekliyorum. Yazmanızı bekliyorum efendim diyelim ve bir sonraki maçımıza geçiyorum. Bir sonraki maçımız Miami Heat Atlanta Hawks demiştik. Sabaha karşı 2.30'da efendim eksiklerden başlıyor. Miami cephesinde bu arada beğenileri tekrardan söylemiş olayım. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmanızı da bekliyorum efendim. Toplulukta işte otobüste, sıkışık trafikte basketbol sanat diye bağırdığınızı duyar gibiyim efendim. Beğenileri attıysak Miami'de efendim bugün önemli bir eksik olmayacak. Yani işte takımın şu anda ana yıldızları Adebayo ve tabii ki bir numaralı isim Tyler Herro sahada olacak. Çok formda şu anda olan Andrew Wiggins de sahada olacak. İşte Duncan Robinson şutör ismin belirsizliği var. Onun dışında yılın iyi oyuncularından Nikola Jovic'in de sezonu kapattığını biliyoruz. Atlanta cephesinde ise Clint Capela birkaç hafta olmayacak. Zaten Jalen Johnson çok iyi bir sezon geçirirken omzundan sakatlanmıştı ve sezonu kapatmıştı. Onun için önemli bir eksik olmayacak.
Efendim Miami yani 8 maç üst üste kaybettikten sonra ve çok rezil bir periyottan geçtikten sonra son iki maçını iç sahada Charlotte ve Golden State'i yenerek geçirdi ve moral depoladı. Son iki maçta da hatta Charlotte'a 17, Golden State'e 26 sayılık farklar attılar ve biraz daha en azından hücum yönünde çok daha iyi gözüktüler. Özellikle Andrew Wiggins'in de işin içine katılmasıyla beraber Herro, Adebayo, Wiggins üçlüsü gayet işte eski ya da Sacramento'da takasla gelen Davion Mitchell da işin hem savunma hem hücum yönünde katkı veriyor. Şu an Doğu'da 10. Miami Heat. Hemen arkasında 5 galibiyet, 5.5 galibiyet arkasında 11. Toronto var. O yüzden Toronto'nun yani Miami'yi yakalama ihtimali zor ama Miami bu kısmı iyi geçmek isteyecektir. Ve hemen tabii ki bir galibiyet önünde Chicago var. Onu da geçip play-in'de artık playoff'a direkt girmesi var ama play-in'de iyi bir yer elde etmek isteyecektir. O yüzden yani bu maçı kazanması gerekiyor tabii ki. Atlanta Hawks ise kötü giden bir dönemin akabinde 3 maç üst üste kazandı. Charlotte, Golden State ve Philadelphia'yı mağlup ettiler. Son maç deplasmanda çok kötü başladıkları Houston Rockets deplasmanında biraz maçın son dakikalarında kıpırdansalar da efendim mağlubiyetten kaçamadılar. Şu anda Doğu'nun 7.si Atlanta Hawks. Hemen 5 galibiyet önlerinde Doğu'nun 6.sı Milwaukee var. O yüzden biraz tabii ki fark açıldı ama yine de orayı kovalayacaklardır. Çünkü 6.lık demek playoff bilet demek. Direkt yani play-in oynamadan playoff'a kalmak demek. O yüzden Atlanta orayı hedefleyecektir. Ben yani Atlanta'nın tempolu oyunu, Miami'nin son iki maçta işte gelişen hücumu derken Miami'nin ben Atlanta'nın tempolu oyununa iştirak edeceğini, eşlik edeceği kanaatindeyim. O yüzden bu maçtaki tercihim benim ev sahibi üst olacak. Miami'nin tek başına yüksek skorlara çıkmasını bekliyorum. Tercihim ev sahibi 111.5 baremden üst iddaa.com üzerinde 1.55'lik bir orana sahip efendim. Ve son maçımız yayında 20 dakikaya görmüş, gene uzattım biraz. Bu maçı çok uzatmayayım. Chicago Los Angeles Lakers müsabakası sabaha karşı 3'te. Chicago'da bildiğimiz işte eksiklerin dışında Ayo Dosunmu bu sezonu kapattı mesela. Lonzo Ball bugün belirsiz, Nikola Vucevic bugün belirsiz ve son dönemin alev alev oynayan ismi, alev saçan ismi Josh Giddey bugün belirsiz. Lakers cephesinde ise Maxi Kleber Dallas'tan geldi ve hiç daha sahaya çıkmadı, sakatlığı var. Ve Rui Hachimura da bugün olmayacak efendim, bu iki isim. Lakers'ın önemli bir eksiği olmayacak yani. Maçı çok uzatmayacağım efendim. Şöyle şimdi Los Angeles Lakers son maçında Indiana deplasmanında iyi bir galibiyet aldı. Zorlansa da maçın sonunda ama ondan önce 3 tane mağlubiyet üst üste almıştı. Milwaukee, Chicago ve Orlando'ya karşı. Chicago ise son 5 maçında 4 tane galibiyet aldı. Doğu Konferansı'nda atağa kalktılar, şova kalktılar ve o playoff'u yani play-in'e artık girdiler tabii ki. Play-in potasında ama playoff'u istiyorlar direkt ve çok formdalar ama bugün hem Vucevic hem Josh Giddey gibi belirsizlik ihtimalleri onları zorluyor. Yani bu isimler oynamazsa, biri bile oynamazsa Chicago'nun hücumu baya baya darbe alır. Lakers ise dediğim gibi 3 mağlubiyet üstü aldıktan sonra Indiana deplasmanında kazandı. Onlar da şu anda Batı Konferansı'nın 4. sırada bulunuyor. Hemen tabii ki arkalarında Memphis ve Clippers onları kovalıyor. Ben bugün lafı çok uzatmayacağım. Lakers maçlara çok iyi giren bir takım. Chicago'da bu kadar belirsizlik varken ve bundan daha işte yaklaşık 4 gün önce, 5 gün önce Chicago Lakers'ın kendi sahasında Los Angeles'ta şov yapıp Lakers'ı darmadağın etmişken Lakers'ın bugün maça çok daha iyi başlamasını bekliyorum. O yüzden bu maçtaki tercihim ilk yarıyı Los Angeles Lakers'ın deplasmanda kazanacağından yana olacak. Yani tercihim ilk yarı 2 olacak. Chicago Lakers ilk yarı 2 iddaa.com üzerinde 1.59'luk bir orana sahip efendim. Maçlarımızı tamamlamış olduk. Beğenileri attıysak efendim şimdi oyuncu bahislerine geçiyorum. İki tane oyuncu bahisi var. Yayın hızlı, uzun olduğu için hızlandım. Atlanta Hawks'un yıldız oyun kurucusu Trae Young 10.5 asist üstü. Memphis Grizzlies'in yıldız yine 4 numarası, 3.5 numarası diyelim hadi. Jaren Jackson Jr. 21.5 sayı alt efendim. Oyuncu bahislerimiz de bu şekilde. Hemen bir yayın ikilisi yapalım. Yayın ikilimiz şöyle olsun efendim. Indiana'nın eksi 10.5 handikaptan 2, 1.48'lik oranı vardı. Onun yanına Los Angeles Lakers ilk yarı 2'yi aldık efendim. 1.59, 1.48, 1.59 çarptığımızda bu iki maçı 2.35, 2.35'lik bir yayın ikilisi. Ama yanlış anlaşılmasın, bu iki maç benim en güvendiğim iki maç değil. Sadece bir yayın ikilisi olarak, yayın kuponu olarak paylaşıyorum. Aşağı yukarı paylaştığım 5 maçın hepsine aynı güvene sahibim. Toplamda 5 maç artı 2 tane oyuncu bahis, 7 tane bahis paylaştık. Keza yayın ikilisi de az önce paylaştık. Beğenilerinizi bekliyorum efendim. Beğenileri unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere umarım. Hoşça kalın. Bay bay.